Çikolata.
Çikolata ekmek.
Yeni gelenler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Leyla'cığım teşekkür ediyorum. Geliyorum, geliyorum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Leyla'cığım teşekkür ediyorum ablam benim. Medine hoş geldin. Nasılsın Medine? İyi misin? Tamam Leyla'cığım, kendine iyi bak, biraz dinlen ablam benim. İslam Ant hoş geldin, merhaba. Teşekkür ediyorum İslam. Like'lar atıldı mı arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz. Gülhanın Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Like'lar atıldı mı? İlkini Leyla gelmiş. Melis'im hoş geldin. Zeynep okuldan yeni gelmiş. Leyla'cığım burada mısın? Benim gitmem lazım. Görüşürüz demiş Leyla. Tamam. Melis ne yapıyorsun? İlk attın değil mi? Like atmayı bilmiyorlar ablam benim. Söyleye söyle boğazımı şişti. Kimse like atmayı bilmiyor nedense. Teşekkürler Melis'im. Teşekkürler Zeynep'im. Teşekkürler. Güzel ses abla, çok hastayım. Geçmiş olsun güzel ses. Geçmiş olsun ablam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Lütfen like'ları unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Rojbaş, Gülhan Yemekleri Mardin. Umbra Del hoş geldin. Değil mi? Aynen öyle Melis'ciğim. Doğru söylüyorsun. Bilmemezlikten değil, like atmak istemiyorlar. Aynen. Nuran Sevimli hoş geldin. Merhaba ablam, nasılsın? Güzel ses sağ ol demiş. Okan sen merhaba. Hoş geldiniz Okan Ses. Yeni girenler abone olalım lütfen. Gülhan Yemekleri Mardin. Like atalım. Ayhan Çelik hoş geldin. Merhabalar, hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Nasılsın Ayhan Çelik kardeşim benim? Senin 33 kişi izliyor yayını, like atın.
Aynen öyle atın. Ya gidin ya da kalın, lütfen like atın, abone olun. Ermin Ece Doğan hoş geldin. Selam demiş. Aleyküm selam. Armin nasılsın? Armin ne güzel isim. Medbehim hoş geldin. Aleyküm selam ablam. Teşekkürler. Nasılsın Medbehim? Azerbaycan'a selam olsun. Gülhancığım dün yaptığın ekmek rüyama girdi. Kıybele fidan ne? <laughs> Sen ben ekmek yapıyoruz bana diyorsun ki Melis hiç mi ekmek yapmıyorsun? İnce yap onu diyorsun. Ciddi misin kız? Ama çok hayırlı bir rüya Melis. Rüyada ekmek görmüşsün. Ekmek al dağıt ablam benim. Çok hayırlı bir rüya. Ekmek görmüşsün ya. <laughs> Çok sevindim. Çok hayırlı bir rüya biliyor musun? Abla you know deyip kalp yapar mısın? You know hoş geldin. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Yeni gelenler abone olun Gülhan Yemekleri kanalına. Okan sen merhaba saygılar Mardin'e aktif birini arıyorum. Full aktifim. Güzel olursa pasif de olurum. Ne götürürüm hiç fark etmez. O ne demek? Anlamadım. Okan sen. O ne demek? İyiyim Ayhan Çelik. İki. O. Öyle mi? <laughs> Öyle mi?
Nerede?
Hadi bakalım, teşekkür ediyorum. Ben sürekli canlıdayım ama video paylaşmıyorum doğru. Video paylaşmıyorum. Diyorsun ki Melis Zeynep'ciğim teşekkür ediyorum ablam benim. <laughs> Teşekkür ediyorum. Evet de. Güzel ses tamam evet dedim. Hadi bakalım. Abonelerimi fırlat nasıl? Nasıl böyle düşünüyorsun? O Okan sen teşekkür ediyorum ablam benim. O nasıl yani? Anlamadım. Nuran Sevimli hoş geldin. Nasılsın ablam? İyi misin? Yeni gelenler abone olalım. Like atalım. Rüyada ekmek görmek ne demek bilmiyorum Gülhancığım. Çok hayırlı biliyor musun? Ekmek ne kadar hayırlı. Al, 7 tane ekmek al dağıt ablam benim. Ekmek görmek rüyada çok hayırlı. Bir de ben sana tarifi veriyormuşum düşünebiliyor musun? Çok hayırlı bir rüya. Hiranur Çelik hoş geldin. Aleykümselam. Dünkü yaptığım lavaşlar değil mi? <laughs> Çok güzel. Melis'im 7 ekmek alıp dağıtıyorsun tamam mı? Tamam Zeynepçim benim.
Evet metbahım 4000 saat için. Evet ablam benim. Tamam demiş Melis. Unutma canlı Gülhan ablamın hakkı ama çekemiyorlar. Oyun oynuyorlar. Vallahi doğru söylüyorsun Ayhan Çelik. Sanki evimde yaşıyorsun yemin ederim. Aynen öyle yapıyorlar. Ercan Bardak selam aleyküm hayırlı sohbetler. Teşekkür ediyorum hoş geldin. Ercan Bardak abone oldun mu? Senin yaptığın gibi lavaş yapıyoruz. Oo çok güzel. Zeren'e hoş geldi. Aleyküm selam. Tamam Melis'im. Abla ben kaç yaşındayım? Valla bilmiyorum ablam ya. Nasıl bileyim ki? <laughs> Okan sen. İnşallah ablam benim inşallah teşekkür ediyorum. Hiranur selam. Aleyküm selam. Abla şu anda 11 kişi izliyor. İnip yükseliyor ablam benim. Yavaş yavaş akşama doğru çoğalırız. Melis Hanım nasılsın demiş Ayhan Çelik. Rüyamda sen yaptığın gibi lavaş ekmek yapıyoruz ama çok gülmüştün. Oo. <laughs> Güzel ya. İnşallah hayırlı olur ablam benim. 25 kaç saat var ablam bana 683 saat oldu. 683. Toplam mı 683 bakayım. Benim 3000 olmaya 150 saat kaldı. 3000 olduktan sonra gönderiyorum ablam. Sonra 1000'i dolduracağız. Melis İm Ayhan Bey sen nasılsın demiş. İnşallah demiş Melis'im. Güzel bir de kıybele fidanla beni görüyorsun değil mi? Sen ben. Değil mi kız? Çok güzel bir rüya hoşuma gitti. Bugün günlerden ne? O teşekkür ediyorum Zeren'e. Teşekkürler ablam benim. Abla yanına al beni. Mardin çok güzel tatilde şehir dışına çıkarsak Mardin'e geleceğim inşallah. Zeynep gel beklerim. Ağırlarım seni. Zeren'e teşekkür ediyorum. Melis evet demiş. Melis sana teşekkür borcum var diyor Ayhan Çelik. Evet ablam 4000 saatten 683 olmuş. Çok az niye böyle? 683 nasıl ya? Perşembe. Bugün perşembe değil mi?
Evet.
Niye teşekkür ederim? Tam bugün perşembe ise sen 7 tane ekmek dağıt. Anlaştık mı? Çünkü rüyada ekmek görmek çok hayırlı. Ve dağıtacaksın. Ben de yapıp dağıtacağım Melis. Kıybelenler mi?
Olmaz.
Fidan beraberiz. Oo, o zaman onlara da haber verelim. Onlar da dağıtsınlar.
Bravo.
Ben de dağıtacağım. Bugün inci taneleri var.
Ay Trabzon.
Oo. <laughs> Dizim mi çıkacak inci taneleri? <laughs> Kıybele, Nermin, Fidan beraberiz. Kıybele de söyleriz, Nermin'e de söyleriz, Fidan'a da. Tamam, dağıtırım. Hatta kendim dağıtırım, başkasına verip de dağıtmam, kendim dağıtırım. Kesinlikle Melis'im, kendin dağıt. Ablam benim. Mehmet bakayım abla, size soru sorabilir miyim YouTube hakkında? Sorabilirsin ablam. Zeynep abla, torunun var mı? Var, kaç tane? <laughs> Yok ablam benim, daha benim çocuklar küçük. Zeynep. Bazen sinirleniyorlar, sinirlendiriliyorlar ya, diyorum ben nineyim, yaşlıyım. Torunlarım var. Keşfetti. Anlatabiliyor muyum? Sinirleniyorum böyle. Daha çocuklarım küçükler.
Kim küçüktü kardeş?
Irmak işte. Irmak 17-18'e basacak değil mi kardeş?
Ay bakın.
<laughs> Mehmet bakayım ne soracaksın ablam benim, sor bakayım. Ne diyeceksin? Bildiklerimi söylerim yani. Aken, Gülhaniye nasıl, hanım nasılsınız? İyiyim, teşekkür ediyorum. Gülhaniye. Gülhan'ın yemekleri.
Zeynep ben çok oldu ablam benim. Yeni değil yani. Yemek videoları falan çok oldu.
Sê saet bû xatî.
Hı.
Merhaba ne?
Ama niye sildin? Keşke silmeseydin ablam ya. Yanlış yaptın. Keşke silmeseydin. Niye siliyorsun? Bence silmeseydin daha iyi olurdu. Ama keşke silmeseydin Medbahım. Niye sildin arkadaşım benim ya? Keşke silmeseydin. 3 video ben çektim mesela. Müzikli bilmiyordum. Öyle bir güzel izlenmişlerdi. Keşke silmez olaydım. Aşmışlardı. Gitmişlerdi. Telif yedim o videolardan, sildim. Keşke silmeseydim, müziği değiştirseydim. Onu bilmiyoruz hani, daha yeni yeni öğreniyoruz. Ama Allah herkese ayrı bir güzellik vermiş ama o senin güzelliğin başka. Zeynep teşekkür ediyorum ablam benim. Sen güzelsin sen. Yani yazık olmuş Melis'i. Muhammed Ali Elden. Selam arkadaşlar. Aleyküm selam Muhammed. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Ablam bilmiyorum işte. Evet Medbahım, inan ki biz de bilmiyorduk. Ben de bilmiyordum. Ben de danıştım YouTuber arkadaşlardan. Herkes bilmiyor aslında YouTube'u. Sonradan herkes öğreniyor. Ne yazık ki sonradan öğrenmeye başladık ki gitti. Yani silmemek lazım. Müzikleri değiştireceksin. O kadar. Aleykümselam Muhammed demiş Melis. Hoş buldum demiş. Muhammed Ali Elden abone oldu mu ablam Gülhan Yemekleri kanalına? Bir de yukarıda 3 nokta var. Oraya da like atıyoruz. Melis saygılı olalım mı? O ne? Niye? No, ne yapmış Melis? Melis ne yapmış öyle söylüyorsun Muhammed? Melis gayet güzel karşıladı seni. Ne diyorsun ki Muhammed ya diyor Melis. Melis saygılı yani, bir şey söylemedi ki sana. Ne oldu?
Çok teşekkür ederim ablam her şey için. Ben teşekkür ediyorum. Ben bakın ne yaptım ki ablam, hiçbir şey yapmadım ki. Keşke o videoları silmeseydin, üzüldüm. Bunu bilmeni istiyorum. Keşke silmeseydin. Melisa Sayı sevgi şu. Maşallah çok güzelsin ablam. Teşekkür ediyorum ablam benim. Medbahım teşekkür ediyorum.
Şimdi gideceğim, kendimi göstereceğim, diyeceğim ki maşallah ne kadar yakışıklı değil.
Engelledim Melis, merak etme. Terbiyesiz, terbiyesiz.
Ya.
Böylelerini meydan dayağı çekelim. <laughs> Meydan dayağı ne demek? Dayak da değil. Böylelerini tımarhaneye koyacaksın. Zindana böyle zincirleyeceksin. Gece gündüz aç susuz kalacaklar. Böyleleri anladın mı Melis? <laughs> Yo yo. Boş ver, moralin yükselsin. Sen benim enerjimsin lütfen. Sinirden gülüyorum. <laughs> Vallahi sinirden gülüyorum. Enerji boş ver. Öyle ruh hastalarını zindanda böyle zincirlerle bağlamak yerde hem de 24 saat değil. Aylarca böyle aç susuz kalıp da inlesinler. Güzel bir ceza. Evet, bu yıl yıl olacaktı ablam. İnşallah Allah'ın izniyle tamam olur. Ablam benim sen video paylaş. Ondan sonra canlı aç. Medbahım canlı aç ablam benim. Hem video hem canlı 3 ayda tamamlarsın. İnşallah ablam benim, inşallah. Allah'ın izniyle medbahım. Zeynep gerçekten böyle insanların beyni olup olmadığından <laughs> şüpheliyim. Zaten yok ki. Onların içi pis içi. Onlar içi bakış açıları pis. Herhalde anneleri öyle ya. Böyle sert konuşuyor. Anneleri öyle olduğu için bunlar böyle düşünüyorlar. Yoksa öyle bakmazlar. Değil mi Zeynep'im? Aynen aynen Zeynep. Ha öyle mi? O zaman kendi göstermesen de bir şey göster. Bir çiçek, bir şey, bir manzara. Irmak hep ona. Bir çiçek, bir manzara da gösterebilirsin. Hadi bakın ben sana söyleyeyim. İzin yoksa da bir çiçek, bir manzara göster. Ondan sonra canlını aç, sadece sesini duyarlar.
Sökeceğim ama.
Zaten gözler görmüyor. Ablam hoş geldin. Nereden katılıyorsun bilmiyorum. İsmail Pamuk. Hoş geldin. Merhaba, merhaba, hoş geldin. Gülhanın Yemekleri kanalına abone olduk mu? Yeni gelenler. 5 dakika sonra yine kapatıyorum ben.